Değerli meslektaşlarım, Klinisyen Tüm TUS soruları ile Prospektus Tüm TUS soruları arasındaki farklar neler? Kısaca özetleyelim. Her ikisinde de çıkmış tüm sorular eksiksiz mevcut. Her ikisinin açıklamalarındaki bilgiler de güncel ve eş zamanlı güncelleniyor. Her ikisi de ders notlarımızın akış sırasına göre akıyor ve uyumlu. Klinisyen Tüm TUS sorularında her soru ayrı ayrı uzun ve detaylı incelenirken, Prospektus Tüm TUS sorularında aynı sorular alt alta konmak suretiyle kompakt bir açıklama ile hızlı tekrar edilebilir bir formatta açıklanıyor. Klinisyen Tüm TUS sorularında bir başka hoca bu soruyu nasıl sorardı formatında bazı soruların altında kutular varken Prospektus'ta böyle bir uygulamamız yok. Klinisyen Tüm TUS sorularında ana chapter sonlarında konu özeti şeklinde spotlar mevcut. Prospektus'ta bu yok. Ama ders notlarımızın konu sonlarında zaten bu spotlar mevcut. Ana avantajlarına baktığımızda Klinisyen Tüm TUS soruları daha çok irdelemeci, detaylı ve analize dayalı bir öğrenme sağlarken Prospektus soruları pratik ve hızlı tekrara imkan sağlayan bir formatta. Biliyorsunuz bütün TUS sorularının tamamının basma hakkını ÖSYM'den satın alıp basan tek kurumuz. Ve kursiyerlerimize dönem üç kayıtlarımıza Prospektus Tüm TUS sorularını hediye ediyor. Dönem dört stajlarında dahi yararlanmalarını sağlıyoruz. Ve dönem beşte kursa başladıklarında aradaki sınavları da kitapçık olarak hediye etmek suretiyle hiçbir şeyin eksik kalmamasını sağlıyoruz. Hepinize başarılar.